Arkadaşlar yeni sezon gelmiş. Arka plan yeni sezon değil de yeni Cadılar Bayramı gelmiş. Aa, çok güzel bir teklif.
Hayır, Selena'yı çağıralım.
Ya alsak mı? Bak bir. Elif alsak mı?
Az önce alsak dedim ya.
Yunus niye bastın? Yunus! Yunus niye bastın? Yunus! Geri zekalı!
<laughs>
Ben kurt adam Leon'a <coughs> Kurt adam Leon'u alacaktım Yunus! Yunus! <coughs>
Ha ha ha.
Ya Yunus! Arkadaşlar Yunus'u döveceğim ben. Niye alıyorsun?
Oh, iyi oldu.
Kesinlikle.
Leon da hazırdaymış zaten. Başlayacağım. Şimdi sen. Neyse. Kardeşim ben döveceğim ama birazdan. Lan 600 kupaymış Leon. Ne işime yaradı şimdi o kostüm?
Sneaky time. Time to brawl.
Hay.
Ya başlayacağım Yunus. Hesaplaşmaya girdiydim.
We can do this.
Hay, iyi kaldım. Güzelmiş.
Seni ben kurt adam Leon alacaktım.
Onu da alırız.
Şuna bak.
Yes, yes, yes.
Lan şundan dolayı galiba ateş edemem. Mickey Mert. Mickey Mert gel arkadaş olalım. Mickey Mert. Niye böyle bir şey yaptın? Ya her şey de yanlış.
Time to brawl.
Hı?
Mortis the Mortal. O Mickey Mert'i öldüreceğim. Ah Mickey Mert ah. Ne güzel de duyduk. Bir tane daha vur geleceğim. Ecelin gibi. Ha, buradan videoyu Mert izliyorsa da merhaba.
Yeni açılmış bir hesapta Efe Yiğit yazınca 3. şeyde senin kanalın çıkıyor abi.
Diyorum. Aha. Tam bir Mickey fare gibi beklediğimi gördü. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Şimdi ben kardeşimle biraz konuşacağım. Neyse görüşürüz.
Dövecek.
Ve kulübümüz bu. İsterseniz gelebilirsiniz.